Geçen gün Midpoint'e gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben dedim ki ben ve Allah. Bana diyorlar ki nasılsın? Çok iyiyiz diyor. Nasıl yani iyiyiz derken diyor. Ben ve gördüğüm her şey. Koskoca kainatın sahibi Allah kendinden bahsederken biz diyorken sen kimsin de benlik peşindesin. Çıkın şu benlikten. Geçen gün Midpoint'e gittim. Bana
yirmi sekiz Eylül Perşembe günü, sınava iki yüz altmış yedi gün kala günlük rutinim. Ee, sabaha A Y T matematik çözmekle başladım. Ee, üç dört beşten işte yaklaşık olarak günde bir kere bir tane bölümü bitirip kitabı bitirmeye çalışıyorum. Ee, sabah e, Eyüp Bey'den ters trigonometrik fonksiyonları dinledim sadece konu anlatımı olarak. Onun dışında geçen seneden bildiğim şekilde çözmeye çalıştım. Zaten trigonometri temel bir konu. Onun için fazla unutulmuyor. Unutmamışım da. Ee, bir yirmi test falan sabah buradan soru taradık. Bu arada bitiremedim tüm bölümü. Çünkü zaten sırf bu yirmi testi çözmem yaklaşık üç buçuk dört saatimi aldı. Bu Ö S Y M tadında sorular kaldı. Buna da yarın bakacağım. Ondan sonra Türkçe'de e, anlatım bozukluğunu daha önceden bitirmiştim. Tam konu oturmamıştı. Ben de e, konu tekrar için aldığım kitaptan şöyle anlatım bozukluğu çalıştım. Böyle bir yaklaşık sekiz test mi yedi test mi ne vardı burada da. Yavaş yavaş T Y T konularını bitiriyoruz. Onun için yani tekrara dayalı konu çalışmaları yapıyorum. Aynı şekilde bugün T Y T fizikten de e, konu tekrarı yaptım. Madde ve özelliklerini tekrar ettim. Adezyon, kohezyon, kılcallık falan. Şöyle. Erten Sinan Şahin'in bu arada çok güzeldi soruları. Çok hoşuma gitti. Yani tam Ö S Y M tarzında sorular. Tatlı yorum soruları vardı içinde. beş test vardı sanırsam. Aynen. Şurada bir tane sayfa atladık sanırım. Şöyle beş testte madde özelliklerinden T Y T fizikten soru taradık. E, coğrafyadan iklimleri çözecektim bugün. E, bayağı da iklim sorusu varmış bu arada. Yani şöyle göstereyim bir. Bir de Türkiye'de iklim falan olunca sekiz test falan sanırsam coğrafya çözdüm bugün. Yani bugün coğrafyaya doydum. Bir de üstüne yerleşme çalıştım. Biliyorsunuz bir, bir konu bitirip bir de konu tarıyorum coğrafyada. E, o yüzden bayağı bugün coğrafyaya çalıştım. Yani bıktım bugün coğrafyadan. E, T Y T biyoloji bitmişti. Bugün hücre zarından, e, hücre zarından geçişlere e, şey yapmıştı. Tekrar etmek için üç T'yi çözüyorum. sekiz testte sanırsam bunda vardı. E, çok garip sorular vardı açıkçası. Yani birkaç tane soru çözümünü izledim. Birazdan gösteririm. E, güzeldi ama genel olarak. sekiz testte bunu yaptık. Türev olmazsa olmazımız. Tabii ki de. Bugün geometrik yorumuna bayağı ilerledim. Bu minimum, e, maksimum değil. Artan azalan grafiklerine baktım. Yarın bakacağım şeylere, ekstremum noktalarına ve inşallah artık türev problemlerine geçmek istiyorum. Çünkü asıl bomba, asıl heyecan orada. Şunu hızlı bir şekilde göstereyim. Daha göstereceğim şeyler var.
Ee, dün video gelmedi, ondan önceki gün video gelmedi. Çünkü off day'ler. Ondan önceki günde fazla çalışmadım, atmak istemedim açıkçası. sekiz saat mi ne çalışmıştım. Göstermek istemedim. Onun için dışında bir T Y T felsefede iki test çözdüm. Hemen şunları göstereyim. iki test çözmedim bu arada. altı test çözdüm. Şimdi hatırladım. Şöyle bir tane daha sayfa geç. Bir tane daha geç. Bunu çözdüm. Bir de dinden iki üç test çözmüş olmam lazım. Bugün çalıştık bunları. Allah'ın isimlerine, sıfatlarına falan çalıştım. Allah insan ilişkisi. Evet. İki testi bundan atmışım. Ee, ve dün girdiğim sınav, deneme sınavını göstermek istiyorum. Böyle toprağın ilk sınavını yaptılar. Geçen bir de işte dün. Ee, şöyle göstereyim sonucumu. Ne kadar okuyabiliyorsunuz bilmiyorum. yüz dokuz geldi. Evet. Toprak açıkçası geçen sene topraklar daha kolay oluyordu. Yani bu sene birazcık şaşırttı beni açıkçası. Ben daha kolay bir sınav bekliyordum. Ee, sosyali çok fazla şeydi. Terim kavram vardı. Yani bilmezsen yapamazsın soruları. Matematik yine öyle orta düzey bir matematiği vardı ama matematikten üç yanlış çıkardık. Bu bayağı üzücü oldu. Ee, onun dışında Türkçe iki yanlış, F'ni de e, full yapmışız. Yani daha iyi olabilirdi açıkçası ama yine de ilk sınavlara göre hoş netler. Ee, şimdi bir de şeyi göstereyim. Hangi videoları izledim falan. Video yine uzuyor. Ee, cümlede e, sözcükte anlam dinledim en son. T Y T tarih kampı bir de e, şey e, Mehmet Celal hocamız şeye başlamış. Böyle soru kampına başlamış. Onu izliyorum. E, T Y T bir soru baktım. Birkaç soru baktım dediğim gibi. E, Ertan Sinan Şahin'den de bakmışım. T Y T fizik tekrarı yaptım. Yine şeyden, soru çözümünden, Özcan Aykın'dan. Ee, onun dışında coğrafyadan yerleşimleri dinledim Türkiye'de ve normal. Ee, bir de anlatım bozuklukları tekrar ettim sabah. Bir de trigonometri, ters trigonometrik fonksiyonları dinledim. Benim günüm böyle geçti. Herkese kolay gelsin.